Her zaman olduğu gibi ekranları başında bizleri takip eden tüm izleyicilerimize keyifli bir doksan dakika diliyorum. Zeki hareketlendi şimdi. Zeki'nin ortası kale sahasına doğru direkten döndü. İkinci pozisyon Berkay. Gole çok yaklaştı Samsunspor. Olivier Ntcham. Hemen ileriye doğru havalandırdı Lima. Piontek koştu. Şatka yakın. Piontek önüne kaldı top. Piontek ceza sahasında. Piontek vurdu Okan. Korner. Piontek yükseldi. Kafayı iyi vurdu Piontek. Van Drongelen girdi araya. Osman. Davidson yerde kaldı. Bekleyin dedi hakem. Ayağa kalkamadı Davidson. Bu arada top kaybı geldi. Raman girdi araya. Raman yaptı ortayı. Olivier Ntcham dışarıya. Net bir fırsat. Bomboş kaldı. Dışarıya attı Olivier Ntcham. Osman. Önünde hareketlenen Olivier Ntcham. Aldı topu. Olivier Ntcham ilerliyor. Attı çalımı. Baktı kaleye Olivier Ntcham. İstediği gibi vuramadı. Deniz Türüç. Lucas Lima. Berkay. Berkay baktı kaleye. Berkay vuruyor Okan. İkinci pozisyon Van Drongelen geldi. Deniz Türüç orta hazırlığında. Deniz çevirdi. Tayland'dan sekti. Dubois. Ters bir top Dubois ama Kemen bu arada Muandil Maci ile çarpıştı. Sakatlık yaşıyor Olivier Kemen. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Evet, inceleyeceğim dedi Abdullah Burak Taşkınsoy. Marius Muandil Maci ve Olivier Kemen arasındaki bu pozisyon potansiyel bir kırmızı kart olma sebebiyle bir inceleme. Pozisyona baktı ve kırmızı kart. Muandil Maci kariyerindeki, profesyonel kariyerindeki ilk kırmızı kartı görüyor Marius Muandil Maci.
Davidson önünde hareketlenen Lucas Lima. İki kişinin baskısı var. İyi döndü Lima. Davidson aldı topu ayağına. Davidson pas. Olivier Kemen zamanında geldi ama ters top Aleksic vurdu. Top ağlara gidiyor. Daniel Aleksic ama gol değer kazanmadı. İtirazlar var. Yerde sakatlık yaşayan bir Samsunsporlu. Abdullah Buğra Taşkınsoy golü iptal etti şu an için. İşte yaşananlar: Davidson, Olivier Kemen, Raman gerilerden geldi. Yerde kaldı Aleksic. Bir anda topu önünde buldu. Ağlara gitti top. Pozisyon bu. Devamında top Daniel Aleksic'in önünde kaldı. Aleksic de topu ağlarla buluşturdu. Abdullah Buğra Taşkınsoy baktım, inceledim dedi ve golü veriyor. Daniel Aleksic. Gecikmeli bir gol sevinci Başakşehir'de. Köşe vuruşunu kullandı Zeki. Penaltı noktasına doğru Van Drongelen. Sekti top. Gözler hakeme döndü. Samsunsporlu oyuncuların itirazı var. Kaleci çıktı bu arada son anda Muhammed. Ntcham yerde kaldı. Devam ediyor oyun. Sakatlık yaşıyor Olivier Ntcham. Diğer tarafta Muhammed de kendini yere bıraktı. Zeki Yavru korneri kullanacak. Zeki yaptı ortayı. Okan yükseldi savunma. Dönen top. Deniz ileriye göndermek istedi Piontek. Kale boş. Lima gidemedi, bol ayağını koydu. Dört oyuncu o mücadelede. Hakem pozisyonu izledi, oyunu devam ettirdi. Beş oyuncuyla geliyor Başakşehir. Piontek aldı topu önüne. Sekti. Kenny dengesini kaybetti. İnanılmaz. Şimdi bayrak havada. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı, offside. Çok enteresan bir sekans izledik az önce. Pas Kenny. Tekrar Piontek. Deniz Türüç. İki kişinin arasından Kenny'yi gördü. Kenny attı çalımı Zeki'ye. Kenny pasını verdi en uzak noktada Mehdi Abeyt. Yetişti topa. Ceza sahasında Mehdi Abeyt. Okan Piontek vurdurmadı Carlo Holse. Zeki Yavru kontrol. Zeki Yavru. Kenny'den sekti Mehdi Abeyt ve son düdük geldi. Rams Başakşehir Daniel Aleksic'in golüyle Yılport Samsunspor'u bir sıfır mağlup ediyor.